Rutinlerini rutine bindirme. Yöntem çok önemli. Yaşadığımız her anda çeşitli yöntemler kullanıyoruz. Her şeyi yöntemlerle yapıyoruz. Soluk almak bile yöntemlerle, yürümek yöntemlerle, konuşmak yöntemlerle, yaşamın bütünü yöntemlerle yürüyor. Dolayısıyla yöntemleri fark etmek, anlamak, iyileştirmek güzel. Yöntemleri sezgisel hale getirip rutinim haline getirmek, kendiliğinden çalışır hale getirmek de güzel. Tabii ki eğer robot haline gelmediysem. Hani zinciri kırmamak falan gibi yaklaşımlar var ya, yani bir rutin oluşturmak için zincir gibi ona kendimi bağlayıp her gün her gün her gün bunu yapacağım diye zorunlu bir dayatma haline getirmek bir şeyi çok akıl kârı değil. Gerektiğinde kullanacağım, gerektiğinde bırakacağım, gerektiğinde gerekli şekilde kullanacağım, alternatifleri olan şeyler olmalı yöntemlerim, rutinlerim. O yüzden rutinimi rutine bindirmemekte fayda var. Alışkanlıklar mahkum olduğum ve sürekli otomatik çalışan şeylerden çok aslında bir alet kutusuna benzemeli. Benim yapabileceğim, edebileceğim rutinlerim neler? Kullanabileceğim, daha az kullanacağım, çok kullanacağım, sık kullanacağım, seyrek kullanacağım, şuralarda kullanacağım, buralarda kullanmayacağım şeyler olarak görmeliyim. İngiliz anahtarı gereken yerde İngiliz anahtarı, kerpeten gereken yerde kerpeten ya da tornavida kullanmak gereken yerde tornavida. Rutinlerim rutine binmemeli, onları da seçimlik olarak değerlendirebiliyor olmalıyım. Ayrıca tekil olarak bir rutini de rutine bindirmemekte fayda var. Yeri geldikçe kuşkucu gözlemcilikle çalışmayan rutinlerimi, eskiden işe yarayan ama artık yaramayan rutinlerimi, belirli ölçüde başarılı olduğum ama aslında daha da böyle iyisi falan olamaz mı acaba, daha farklı yaklaşım olamaz mı dediğim rutinlerimi görebiliyor olmam gerekli. O yüzden arkadaşlar alışkanlıklar çok önemli, rutinler çok önemli, yöntem çok önemli. Öğrendiğim bir yöntemi içselleştirmem ve bunu sezgisel bir yetkinlik haline getirmem çok önemli. Ama bir yandan da robot değiliz. Bir yandan da bilinç diye bir şey var. Bilinç dediğimiz şeyin kuşkucu bir gözlemcilikle inançlarına ve rutinlerine bakıyor olması gerekli. Bir rutin burada işe tam yarıyor mu, yaramıyor mu? Acaba şöyle mi kullansam, böyle mi kullansam? Onun yerine bunu mu kullansam, şunu mu kullansam? Bu rutini biraz daha geliştirmek için yapabileceğim şeyler neler olabilir? Bunları görebilecek şekilde bir kuşkucu gözlemcilikle yaşamımıza bakarsak rutinlerimizi rutine bindirmemiş oluruz. Peki bunu nasıl yaparız? Yaşamımıza çevik yaşam bakış açısıyla bakarak, yaşamı hafta olarak görerek, haftamı gözleyerek, inceleyerek, bilimsel yaklaşımla yaklaşıp kuşkucu gözlemcilikle acaba sorun olan bir yer var mı, çalışmayan bir yer var mı diye bakarak. Bunu yaptığım zaman binlerce rutinim var, binlerce inancım var. Bunlar tıkır tıkır çalışıyor. Her birine kuşkuculukla yaklaşıp her biriyle soru işaretleri içerisinde muhatap olmaya gerek yok. Çalışmayanlar hangileri, daha iyi olabilecek yerler nereler? Çevik yaşam bağlamı içinde haftanıza baktığınız zaman bunlar zaten kendini gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Başlayamadığım şeylerde gösteriyor. Yarım kalan şeylerde gösteriyor. Süresi şaşan şeylerde gösteriyor. Bana duygu durumu olarak iz bırakan şeylerde gösteriyor. Haftamı muhabbetli kapanışla, çevik yaşamın çok önemli yaklaşımlarından birisi olan muhabbetli kapanışla kapattığım zaman rutinlerimin hangisine biraz el atmak lazım? Böyle spot ışığı gibi karşıma çıkıyor zaten.